Köpek ticareti yapmak, alıp satmak caiz midir? Bu satıştan kazanılan para helal midir?
İslam fıkhına göre satışa konu olan mal, yani diğer bir ifadeyle bir emtianın satılmasının caiz olabilmesi için o emtiada olması gereken bir takım şartlar vardır.
Evet.
Bu şartlardan en önemlisi de onun mütekavvim olmasıdır. Ne demektir mütekavvim? Kitaplarımıza baktığımız zaman mütekavvim, yani bir malın mütekavvim bir mal olabilmesi için iki şarta haiz olmasından bahsedilir. Birincisi kişinin mülkiyeti altında olmuş olması, yani fiili olarak aidiyeti size ait olması, buna hiyazet diyoruz. İkincisi o maldan menfaatlenmeye şer'i şerifin müsaade etmesi. Dolayısıyla bu iki şarttan biri eksik olursa o şey mütekavvim olmaz. Mütekavvim olmayan bir şeyin satışı da caiz olmaz. Örneğin e, sahip olduğunuz bir mal ama şer'i şerifte onu kullanmanıza müsaade yok. Mütekavvim değil. Veya şer'i şerifin kullanmasına müsaade var ama henüz sahip değilsiniz. Hakeza bunu da satmanız caiz olmayacaktır. Dolayısıyla bir, fiili olarak elinizde olmalı, yani mülkiyeti size ait olmalı. İkinci, şer'anda kullanılmasına müsaade edilmiş olması. Şimdi bu bağlamda köpeği ele alacak olursak bu bir hayvandır. Eti yenen bir hayvan değildir. Eti necis olan bir hayvandır. Dolayısıyla salyası da necis olan bir hayvandır. Ama şer'i şerif bunun bazı alanlarda kullanılmasına müsaade etmiştir. Örneğin avcılık sektöründe böyle bir hayvanla avlanmayı meşru kılmış belli şartları doğrultusunda, ki buna kelbi muallem deniyor. Ya da bir insan amadır, görme engellidir, ona kaitlik yapıyor, yol gösteriyor. Bu olabilir. Ya da günümüzde olduğu gibi işte polislerin narkotiklerde kullanılması veya işte Allah muhafaza deprem gibi durumlarda enkaz altında canları bulma noktasındaki menfaatlenme veya bu emsal herhangi bir menfaatlenme. Bu alanda kullanılan bir köpek ise o zaman bu mali mütekavvim olur. Bunun alınması, satılması ve buradan ticari nemalanmak elbette caizdir. Ama şer'i şerif köpeği evde beslemeyi, onunla evde aynı evi, aynı ortamı paylaşmayı, affedersiniz aynı sofrada oturmayı, aynı yatağa girmeyi gibi bu şekilde bir birlikteliği yasaklamıştır. Ve bazı köpek cinsleri vardır ki Avcılığa gelmez, bekçiliğe gelmez, sürüyü muhafaza etmez, hatta dışarıda durmaktan korkar, illa evin içinde durmak ister. Bu şekilde bir köpeğin intifa alanını sadece evde sahibiyle beraber bir arkadaşlığı, aynı ortamı paylaşmak, beraber onunla vakit geçirmek. Oysa bu şer'i şerifin yasak ettiği bir intifadır ki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meleğin girmeyeceği vurgulanmıştır Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından. O zaman bu malın, yani bu köpeğin de intifa alanı sadece böyle ise o zaman böylesi bir köpek münte, e, mütekavvim bir mal olarak nitelendirilemez. Dolayısıyla böyle bir köpeği almak veya satmak elbette caiz değildir. Ama dediğimiz gibi sizin çiftliğiniz var veya koyunlarınız var işte veyahut da e, garajınız var, bekçiliğe ihtiyacınız var veyahut da işte evinizin bahçesinde e, kötü niyetli insanların girmesini engellemek için orada e, muhafız mahiyetinde koymanız gereken bir köpek. E, veya dediğimiz gibi işte kaitlikte veya farklı farklı alanlarda bunlar meşru bir menfaatlenmedir ve meşru bir menfaatli olma, olacağı için. Ha, bu da şunu da söyleyelim. E, sattığınız veya satın alacağınız köpekte fiili menfaatin olması şart değil. Yani bir köpek avcı olmaya elverişli ama daha henüz avcılığı öğrenmemiştir. Bir köpek bekçi olmaya elverişli ama daha henüz bekçilik niteliğine haiz değil. Talim görmesi gerekir. Veya narkotikte kullanılmaya elverişli ama daha henüz o bilgiye, donanıma sahip değil. Peki o donanıma sahip olduktan sonra satışı caizdir. Aksi takdirde caiz değildir mi denir? Yok. Onda eğer o mukavemet, o potansiyel var ise ve o gaye ile de alınıp satılıyor ise bunun alınmasında, alınmasında veya satılmasında fıkhen herhangi bir mahsur lazım gelmez. Dediğimiz gibi buradan elde edilecek olan gelirde de herhangi bir mahsur söz konusu değildir. Ama yok, bunun kullanım alanı tamamıyla şer'i şerifin müsaade etmediği bir alan ise böylesi bir durumda elbette bunu almak veya satmak veya bunun üzerinden para kazanmak Müslümana yakışan bir ticaret değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.